Onun için biraz evvel dedik ki oruç tutmak kolay iş değil. Bereket versin, kainatın fahri ebedisi ara yere giriyor da bizim tuttuğumuz, tutmaya çalıştığımız oruçlarımızın restore edilmesine veya törpülenmesine sebep oluyor, düzeltiyor, ediyor, eğiliyor. Melaike-i kiramın o yalvarmasından sonra Resulullah'ın hususi bir yalvarışı var. Aman ya Rabbi diyor. Aman ya Rabbi, bunları bana bağışla. Bunları bana bağışla der demez. Sana ben söz verdim Habibim, ben vaadimden dönmem. Daha Miraç'ta söz verdim. Sana şefaati tammeyi de verdim. Sen yeter ya Rabbi diyene kadar hepsini affettim dedi Allah. Bak Buhari Müslim'den şimdi sana bir tane de müjde vereyim. Buhari Müslim. Dün akşamdan beri saatleri iple çekiyorum bu lafı söyleyeyim diye. İnan itimat edin böyle. Evet, Buhari ve Müslim'in rivayetinde diyor ki bir insan Allah'a iman etmiş, Resul-i Kibriya'ya gönül vermiş olarak hatalı hatasız, hatasız hiç kimse yok. Bir kere daha söyledim, bir daha söyleyeyim.
Söyle.
Şimdi bir karıştıracak olursak 61'siz oruç tutan yok içimizde Allah'a şükür. Bırak, bütün alem İslam böyle gidiyor. Hepimize bir 61 çıkar yani işin içinde. Bereket versin, biz sadece 3 şeyde takılmışık. Yemek, içmek, bir de bilmem ne. Çoluk çocuk var, tövbe estağfurullah. Efendim onları geçtim, oruç tamam. Yok arkadaş ya, nerede tamam? EVLİYAULLAH Hazeratı orucu bir açmış da bak neler söylüyor. Gönlüme diyor, gönlüme, lisanına değil daha şöyle kalbine 23 derece meyleder gibi şöyle. Bu adam 10 para etmez diye şöyle bir meyillense 61 gün oruç tutmam lazım gelir diyor EVLİYAULLAH. Tabii. Yoksa yemek, içmek, bilmem neden kesilmek oruç yok ya. Hayvanı da bağlasan durur öyle. Ne olmuş ya? Ne olmuş? Mühim değil ki. Allah oruç tutmanın manasını bize öğretmiştir de biz öğrenmeye çalışalım inşallah. Allah da nasip etsin tabii. Buhari Müslim diyor ki bir insan Allah'a iman ederek Resul-i Kibriya'ya gönül vermiş, girintili çıkıntılı orucunu tutmuş ama iman esas. İman ile bir ay Ramazan orucunu tuttu mu? Buhari öyle diyor. Tuttu. Geçmişteki günahları affolundu diyor. Geçmişteki günahları, bir senelik günah demiyor bak. Geçmişteki günahları affolundu diyor. Şimdi <clears throat> aramızdan rahmet-i Rahman'a kavuşan çok oldu. Geçtiğimiz Ramazan'dan beri. Bak çok oldu. Öbür Ramazan'a yetişip yetişemeyeceğimiz bizce meçhul. Bilemiyoruz. Allah bizi bu Ramazan'a yetiştirdi.